İMEAK Deniz Ticaret Odası tarafından iki Ekim Çarşamba günü Piri Reis Üniversitesi Rıdvan Kartal Konferans Salonu'nda sektörün geleceği açısından yeni teknolojiler, alternatif yakıtlar ve eğitim gibi konuların ele alındığı Denizcilikte Yeşil Dönüşüm Zirvesi düzenlendi. Zirvenin açılışını Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran yaptı.
Sektörümüzün daha sürdürülebilir, çevre dostu ve geleceğe dönük bir yapıya dönüşümüne katkı sağlamayı amaçlıyoruz.
İklim değişikliği ve küresel ısınmanın ekonomik ve sosyal etkilerini derinlemesine hissettiklerini belirten Tamer Kıran, denizcilik sektörünün bu süreçten etkilenmemesi için çeşitli düzenlemelerin ve önlemlerin gündeme geldiğini hatırlattı.
Yeşil dönüşümün hızla artan önemi ve ivmesine bağlı olarak Türk denizcilik sektörü olarak hem Uluslararası Denizcilik Örgütü hem de Avrupa Birliği'nin birbiri ardına uygulamaya koyduğu düzenleme ve uygulamaları çok yakından dikkatle takip ettiğimizi belirtmek isterim.
Kıran, karbon emisyonlarını azaltmanın en önemli yollarından birinin geleneksel yakıtlardan sıfır ya da düşük emisyonlu yakıtlara geçiş olduğunu vurgulayarak şöyle devam etti.
İ M O ve A B nezdinde uygulamaya giren ve önümüzdeki süreçte getirilecek düzenlemelerin sektörümüzün yakıt seçimleri ve emisyon yönetimi üzerinde köklü değişikliklere yol açacağı öngörülmektedir.
Denizcilik sektöründeki yeşil dönüşümün sadece gemilerle sınırlı olmadığını, limanlar ve tersaneler gibi altyapılarında bu sürece dahil edileceğini belirten Kıran şunları da dile getirdi.
Yeşil dönüşümün yalnızca teknik ve operasyonel boyutları değil, finansmanı, eğitimi ve toplumsal etkileri de büyük önem taşımaktadır. Bununla birlikte uluslararası düzeyde gündemde olan tüm düzenlemeler sonucunda ortaya çıkacak sorunlar, ülkemiz denizcilik sektörünün uluslararası rekabetini olumsuz etkileyecek durumlar ve maliyetlerle karşılaşmamak için denizciliğin tüm alt sektörlerinde yeşil dönüşümün bir devlet politikası olarak benimsenmesi ve her alanda güçlendirilmesi gerektiğine de özellikle dikkat çekmek istiyorum.
Deniz taşımacılığı, limanlar, gemi, yat ve inşa bakım, onarım ve geri dönüşüm, yeni nesil yakıtlar, yeşil denizciliğin finansmanı ve sürdürülebilirliğin eğitimi başlıkları altında zirve gün boyu devam etti.
Deniz Ticaret Odası Başkanı nezdinde Deniz Ticareti Yönetim Kurulu'na ve e, odamıza gerçekten sonsuz destekler için teşekkür ediyoruz. Zira biz artık Bir şeyleri, bu dönüşümü ıskalamak istemiyoruz. Ya da bu gelişmenin bir yerinden yakalamak için enerji harcamak istemiyoruz. Bir noktada eş zamanlı gitmek ve daha iddialı bir söylemle politika geliştirmeyi amaçlıyoruz.
Panelin sonunda moderatör ve panelistlere zirveye sağladıkları katkılardan dolayı plaket vermek yerine Tema Vakfı aracılığıyla adlarına bağışlanan onar adet fidanın sertifikaları takdim edildi.